Çin biliyorsunuz Amerika'ya biraz küskün. Özellikle Nvidia'ya küstü. Nvidia çiplerini alımı durduracağını söylemişti. Çip üretmeye başladılar. Bir yandan da farklı, daha ucuza, daha az çiple çalışabilecek yapay zeka modelleri üzerine çalışıyorlar. Ve şimdi beyin benzeri bir yapay zeka üzerine çalışıyor Çin. Kendi Çin'in ürettiği çipler üzerinde 100 kat daha hızlı çalışabildiğini söylüyorlar. Nvidia donanımına olan bağlılıklarını azaltmak istiyorlar. İnsan beynindeki nöronları taklit ederek çalışacak. Ne demek bu? Normalde insan beyninde de, beyin aktivitelerinde de herhangi bir işte bir şey düşündüğümüz zaman, bir şey yapacağımız zaman nöronlar aktif oluyor ve çalışmaya başlıyorlar. Tıpkı onun gibi bu yapay zeka sistemi de sürekli çalışmıyor. Herhangi bir girdi geldiği zaman hız kazanıp çalışmaya başlıyor. İsmi de Spiking Brain, yani sinyal üreten beyin diyebiliriz. Çok daha az enerji tüketiyor böylelikle. Transformer'lara, yani ChatGPT gibi, Claude gibi büyük dil modellerine baktığımızda çok güçlüler ama çok pahalılar. Eğitim için trilyonlarca kelime gerekiyor mesela onlara. Bellek kullanımı sürekli büyüyor ve şişiyor orada. Ama bu Spiking Brain'de, yani beyin esinli yaklaşımda hesaplamanın çok daha az olduğunu görüyoruz. Ve yalnızca böyle azıcık bir kelimeyle çok güçlü sonuçlar elde edebildiğini görüyoruz. Daha ucuz ve verimli modeller üretilebilecek.